Yönetici asistanlığında kişisel verilerin korunması ile ilgili çok fazla arkadaşımızın bilgi sahibi olmadığını öğrendim. Bununla ilgili kısa bir video çekmek istedim. Bu nedir? Bir yönetici asistanı arkadaşımız yeni bir şirkete başladığında bir iş sözleşmesinin yanında bir gizlilik sözleşmesi imzalatır. Ama bu genel olarak bütün çalışanlara imzalatılan genel bir gizlilik sözleşmesidir. Veya buna herhangi bir isim de verebilirsiniz. Çünkü kurumların burada farklı işleyişleri olabiliyor. Fakat yönetici asistanı birebir bir yöneticiyle ya da bağlı bulunduğu bir kişiyle çalıştığı için burada tuttuğu veriler çok farklıdır ve çok fazladır. Bunlar nedir? Birkaç örnek verelim. Kimlik bilgileri, kredi kartı bilgileri, hesap dökümü, ailesiyle alakalı bilgiler, onun dışında kişisel veriler, kişisel bilgiler, bunları bunun içine geçen kısa birkaç tane örnek vermiş olayım. Dolayısıyla bunları biz tutarken bazen şirket telefonunda, bazen şahıs telefonumuzda tutabiliyoruz. Bu sizi korumak için gerekli bir sözleşmedir. Yani bunu şöyle talep edebilirsiniz. Direkt yöneticinize gidip veya insan kaynakları biriminize gidip bununla alakalı bir e, prosedür varsa bunun uygulanması veya yöneticinizle aranızda belli bir sözleşme imzalanması sizi koruyan bir konu olabilir. Eğer ki bununla ilgili çok fazla bilgi sahibi değilseniz bizim eğitimlerimizde bununla çok detaylı bir şekilde bahsediyoruz. Bize ulaşırsanız bu kişisel verilerle ilgili nasıl imha edilir, ne kadar saklanmalıdır, hangi verileri tutmalıyız veya bu verileri ne zaman silmeliyiz konusunda sizlere yardımcı olabiliriz.